Bugünkü uygulamamız e, deprem anı, tahliye ve toplanma alanı uygulaması. Buradaki amaç e, geçen sene iki bin yirmi bir yılında eğitim yılında verilen eğitimlerin e, davranışa yansıyıp yansımadığının test edilmesi ve e, bu e, düzlemde deprem riski az olan e, Gölbaşı'ndaki davranışı e, ölçmekti. E, bu konuda diğer konu, e, diğer bir konumuz daha var. Burada da e, Kasım ayında yapacağımız büyük bir e, tatbikat olacak Türkiye çapında. Bunun da küçük bir örneğini tüm kamu kurum kuruluşları, sivil toplum, e, sivil toplum kuruluşları, e, vatandaşlarımız, iş yerlerinin ortak olarak katıldığı bir uygulama olarak değerlendirelim.
Az bu tarafa doğru yanaşırsan sen de sen konuştuktan sonra şey yaparız. Şöyle geçeyim. Gel sen de oraya. Başkanım ben
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz uygulamamıza. Burada edinmek istediğimiz davranışlar, afet ve farkındalık eğitimleri kapsamında verilen her bir başlıkta sizlerin ne kadar buna duyarlı olduğunu, afet çantasını hazırlayıp hazırlamadığınızı, uygulamadaki tehlikelerinizi, risklerinizi belirleyip belirlemediğinizi, toplanma alanlarınızı öğrenip öğrenmediğinizi ve bunların neden davranışa dönüştüğünü veya nasıl dönüştüğünü, neden dönüşmediğini tespit etmek amacıyla yapmış olduğumuz bir uygulama. Bu uygulama tüm Türkiye'de uygulanması planlanıyor. Burası pilot bölge seçildi. E, başarılı olmasını dilerim. Bu sonraki uygulamalar için teşekkürler.
Evet, AFAD Başkanı.
Evet, öncelikle herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar diliyoruz. Ee, AFAD olarak geçen yıl eğitim yılı olarak belirlemiştik ve elli altı milyon üzerinde elli altı nokta yedi milyon vatandaşımıza birebir ulaşarak afet farkındalık eğitimlerini verdik. Bu sene de tatbikat yılı olarak belirledik ve yılın ilk gününden itibaren ta-, kış tatbikatı, taşkın tatbikatı, sivil savunma tatbikatları ve birçok bölgesel ve il düzeyinde tatbikatlar gerçekleştirdik ki bunlardan bir tanesi de Türkiye'deki tüm okullarımızın aynı anda deprem anı tatbikatına katılmasını sağlayarak, e, ortaya konuldu. Bu tatbikatlarla birlikte eğitimin davranışsal hale getirilmesi ve yediden yetmişe herkesin afet riski olan bir ülkede yaşadığımız için bunun bilincinde olmasını ve, e, bununla ilgili olarak afette nasıl yaşanılabilir ve ne tür tedbirler alınabilir bunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Bu sene hedefimiz elli dört milyon elli dört bin üç yüz tatbikat yapmaktı. Fakat şu an itibariyle elli dokuz bin dört yüz tatbikat yaptık ve yıl başında inşallah yetmiş bine bunu tamamlayacağız.
Bunun içerisinde Kasım ayında yapacağımız tüm Türkiye'yi e, kapsayacak geniş kapsamlı bir tatbikatta e, mevcut. Burada biz neyi oluşturmaya çalışıyoruz? Birincisi, Kasım ayındaki tüm Türkiye'nin katılacağı tatbikata bir ön hazırlık. Burada çünkü sivil toplum kuruluşlarından e, kamu kurumlarına kadar, hastanelerden engelli yaşam merkezlerine kadar birçok e, kurumun aynı anda hem deprem anını hem tahliye hem de toplanma tatbikatını bir arada görmek istiyoruz. Burada bir şey daha belirliyoruz. Bizim e, burada bilgi işlem teknolojilerini de deniyoruz. Birçok teknolojiyi e, bu sene uygulamaya koyduk. Bunlardan bir tanesi afet acil uygulaması. Burada hem afet döneminde bizi toplanma alanlarına yönlendiren hem de enkaz altında ve benzeri afet bölgesinde kalındığı zaman yardım istememize ve yardım çağrısında bulunmamızı sağlayacak bir uygulama. Bunu da uygulama imkanı söz konusu. Bundan elde edeceğimiz deneyimlerle de bundan sonraki dönemde bu eğitimleri ve tatbikatları daha kolay bir şekilde ve daha efektif bir şekilde planlamayı amaçlıyoruz. Ben hem il müdürlüğümüze, Gölbaşı Kaymakamlığımıza, belediyemize ve burada bizlere iştirak eden sivil toplum kuruluşlarımıza ve tüm Gölbaşı'lı hemşehrilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Tatbikatın başarılı geçmesini temenni ediyorum.
Vali Yardımcımız, Gölbaşı Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, kıymetli katılımcılar. Hayırlı sabahlar diliyoruz. Dünyanın bence en kıymetli topraklarında yaşıyoruz. Ancak bu kıymeti kadar ciddi riskleri de barındıran topraklarında yaşıyoruz. Bu sadece güvenlik ve bizim dışımızdaki riskler değil, aynı zamanda bu coğrafyanın depremler, seller, heyelanlar, çığ tehlikeleri gibi doğal afetlerden kaynaklı ciddi riskleri de var. Geçmişten günümüze bu riskler nedeniyle ciddi bedeller ödedi bu topraklar. Dolayısıyla bu riskleri minimize etmek, sonrasında ortaya çıkacak zararları mümkün olduğunca azaltmak, sıfıra yaklaştırmak, buna hem can kayıpları, yaralanmalar hem de maddi kayıpları kastederek söylüyorum bunu. Bunun için ciddi hazırlıklar yapmak gerekiyor. Bu hazırlık bir taraftan kurumsallaşmayla ilgili, işte bu çerçevede AFAD Başkanlığımız kuruldu. Yoğun bir çalışmayla e, önemli mesafeler aldı. Son dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın e, uygun görüşü, talimatları ve kararlarıyla yapısında da güçlendirmeler yapıldı.
Sadece AFAD Başkanlığı ile olacak iş mi değil. Hep söylüyoruz. Bunun için bütün kurum ve kuruluşların bu işe omuz vermesi lazım. Yani bunlar Çevre Bakanlığımızdan tutun, Tarım Orman Bakanlığımıza, Sağlık Bakanlığımıza, Eğitim Bakanlığımıza, yer, yerel yönetimlerimize, efendim bütün kamu, kamuya kısaca ihtiyaç var ve bunların koordineli bir şekilde çalışmasına da ihtiyaç var. Bu yeterli mi? Değil. Bunun yanında bir de sivil toplum var. Önemli bir kaynak aslında. Son yıllarda sivil toplum kuruluşlarımız müthiş mesafe aldılar. Onların da desteğine ihtiyaç var. Ve yine gönüllülerimizin desteğine ihtiyaç var. Yani kamuya, sivil topluma ve gönüllülerimize ve bunların hepsinin bir arada sağlıklı bir şekilde bir arada olabileceği, çalışabileceği bir koordinasyona da ihtiyaç var. İşte AFAD Başkanlığımız bu görevi görüyor. Bu çerçevede zararları minimize etmek dedik. Bunun için önce planlamalarınız olması gerekiyor. Nitekim Türkiye'nin de e, afetlere müdahale bakımından Türkiye Afet Müdahale Planları var biliyorsunuz. Öncesiyle ilgili afet risklerini azaltma ile ilgili il risk azaltma planlarımız, Türkiye risk azaltma planımız onun üzerine var. Sonrasıyla ilgili de planlarımız var. Bugün burada yaptığımız afet durumunda yapmış olduğumuz planların nasıl sonuçlandığını, nasıl sahaya yansıdığını, bu planların uygulamasına insanlarımızın, vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin nasıl reaksiyon verdiğini ölçmeye dönük. Hani eğitim yılı ilan etmiştik, arkasından tatbikat yılı ilan ettik bu yıl. Sayın AFAD Başkanımız az önce ifade ettiği çok yoğun çalışmamız var. Önümüzde Türkiye geneli bir tatbikatımız da var. Ama onunla birlikte ona öncü olacak, hazırlık olacak nitelikte farklı alanlarda yapılan tatbikatlar da var. Bunda insanlarımızın ne yaptığı, bizim yaptığımız eğitimlerin, uygulamaların ne kadar işe yaradığı, tahliyeyi gerçekleştirmede nasıl bir sonuç ortaya çıktığı ve özellikle toplanma alanlarına doğru yönlendirme olup olmadığı, oraya gittiğinde kayıtları dahil olmak üzere gerekli hazırlıkların e, vatandaşlarımıza iletilmesi de dahil olmak üzere uygun olarak sonuç verip vermediğinde ölçmeye dönük bir çalışma yaptık bugün. E, katılan herkese öncelikle teşekkür ediyoruz. Buna devam edeceğiz. Yani belki on yılda bir, otuz yılda bir, kırk yılda bir olacak bir mesele ama olduğunda hepimizin de aynı zamanda hazır olmamız gereken bir mesele. Hep söylediğimiz unutmayacağız, rutine ka- kaçmayacağız, re- rehavete düşmeyeceğiz. Bugün olacakmış gibi sürekli hazır olacağız ki o doğru zamanda hazır olabilmek. Onun için ısrarla çalışacağız. Bütün toplum kesimlerinin desteğine ihtiyacımız var. Sivil toplum kuruluşlarının desteğine ihtiyacımız var. Yerel yönetimlerin desteğine ihtiyacımız var. Gönüllülerimizin desteğine ihtiyacımız var. Ama en önemlisi bu iş ancak vatandaşlarımızla, insanlarımızla el ele omuz omuza çözebiliriz. Ancak öyle birlikte hazır, hazırlanabiliriz. Onun için bugün buraya katılan, destek veren bütün kesimlere teşekkür ediyoruz. Allah ülkemizi afetlerden korusun. Bu, bu coğrafyanın gerçeklerini biliyoruz. İnşallah el birliğiyle ona hazır olacağız. Teşekkür ediyorum.